Arkadaşlar merhabalar. Toplumcu gerçekçi sanatçılarımızı ve bu sanatçılarımızın eserlerinde bolca kullandıkları yöreleri, illeri, ilçeleri anlatacağız. Bunlar ne işimize yarayacak? Bazen eser özetlerinde, bazen sanatçıların biyografisinde sorar. Yöreyi anlatır, kimdi der ya da hangi eserdi der arkadaşlar. Biz de yeri geldikçe bunlarda yardımcı olmak için böyle güzel güzel vitaminler çekiyoruz. Arkadaşlar, Ege yöresini anlatan iki sanatçımız Necati Cumalı ve Samim Kocagöz. Bu iki arkadaşımız Ege yöresini bahseder. Mesela Necati Cumalı'nın Acı Tütün ve Tütün Zamanı denen iki önemli eseri var. Bu yöreyi anlatır. Tabii ki sadece bu yöreyi anlatan eserler olmasa da yine birkaç eser vereceğiz böyle yeri geldikçe, kuru kuru bir anlatım olmasın. Samim Kocagöz'de Kalpaklılar Dolu Dizgin denen bir e, eserler zinciri vardı, ikilemesi vardı, birbirinin devamıydı. Ama bazen arkadaşlar şöyle söylenebilir. İzmir Urla, o da doğru, ya da Aydın Söke, bunlar da olabilir arkadaşlar. Bunlar detay olarak istenen bilgilerdir. Geldik yıldızlı kısım. Kesinlikle burayı du- duyacaksınız arkadaşlar. Kemaller, Yaşar Kemal, Orhan Kemal ve Muzaffer İzgü. Bu üç arkadaşımız arkadaşlar Çukurova yöresini anlatan önemli sanatçılardır. Çukurova yöresini anlatan başka sanatçılarımız da vardı. Ama bu sefer halk edebiyatından. İsteyenler not edebilir. Şöyle konu dağılsın istemem ama güzel bir konu olduğu için vermekte fayda vardır. Mesela Cumhuriyet döneminde Aşık Feymani. Biraz daha halk edebiyatına geri gittiğimizde arkadaşlarım e, Dadaloğlu vardır. Karacaoğlan vardır arkadaşlar. Bunlar güzel bir e, örnek olarak verilebilecek sanatçılardır. Dediğim gibi yeri geldikçe eklemeler yapacağız. Kars yöresinden Dursun Akçam. Ağrı, Erzurum, Muş, Bingöl yöresinde yani Doğu yöresini anlatan Kemal Dilbaşar. Mesela bir hatırlayın arkadaşlarım. Cemo, Memo, Betüş denen eserleri vardı arkadaşlarım. Bunlar üç farklı güzel eser olarak verilebilir. Özellikle Cemo eseri çok önemliydi. Yozgat yöresini anlatan Abbas Sayar. Bunu kesin duyacaksınız arkadaşlarım. Yozgat ve yöresini anlatan sanatçı Abbas Sayar. Eserin adı Yılkı Atı'dır arkadaşlar. Yılkı Atı önemli bir eserdi. Hatırlayın, güzel bir modern fable örneği olarak kabul edilebilirdi. Diğer bir Kemal'imiz Kemal Tahir. Kendisi tarihi konularda ön plana çıkmış bir sanatçımızdı. Hatta bu yönüyle diğer Kemallerden ayırt ederdik değil mi? Kemal Tahir'i tarihi konulardan bahsettiği için. Çorum, Çankırı yöresini anlatacaktı ve son olarak Burdur, Isparta yöresini anlatır ki kendileri zaten oralı, Fakir Baykurt olacak arkadaşlarım. Şöyle bir hatırlayalım. Irazcan'ın Dirliği, Bir de ne vardı arkadaşlarım? Yılanların Öcü. Güzel iki eser olarak verilebilir arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Biyografi sorularında olsun, eserlerin içeriği olsun, bilgi kısmında arkadaşlar işimize yarayacak olan yöreleri güzel bir toplama halinde sizlere sunduk. Bunların eklemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar size kalmış. Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.